Meydan T V'ye hoş geldiniz. Eski Defterler programındayız. Doktor Yüksel Nizamoğlu bizimle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Bu haftanın konusu Osmanlı'dan Türkiye'ye baktığımızda kurumsallaşmış bir muhalefet çıkmamış. Muhalefetin bizim Osmanlı Türk siyaseti için anlamı ne? Muhalefetten iktidar ne anlıyor? Halk ne anlıyor? Ya da kendini muhalif olarak görenler ne anlıyor?
Osmanlı döneminde baktığımızda hani muhalefet nasıl ortaya çıkabilirdi? Hangi faktörler böyle bir muhalefeti meydana getirebilirdi? Onu düşünmek lazım. Mesela benim aklıma Osmanoğulları hanedanı gibi onların karşısına çıkabilecek bir başka güçlü bir hanedan, efendim bir soylu aile olabilir miydi diye böyle bir soru geliyor. Orada da hani Osmanlı Devleti'ne yüz elli sene, hatta daha sonra gene devam da ediyor. Vezir-i Azamlık yapmış. Efendim Çandarlı ailesi geliyor. Böyle bir şeyde Çandarlı bir rakip oluşturabilirdi. Tabii böyle bir durum yok ve Çandarlı ailesi işte Orhan Bey'den itibaren böyle bir görev üstlenmiş. Normalde ulema kökenli bir aile ama e, Fatih Sultan Mehmet'in Çandarlı Halil Paşa'yı öldürtmesiyle birlikte de e, o ailenin artık rolü ortadan kalkmış gözüküyor. Ki sonradan da aslında gene bu görevlere getirilenler var. Çandarlı Halil Paşa'nın idamına rağmen ailenin o tercih edilme yönü devam etmiş. Osmanlı'da bu tür geleneği oluşturabilecek güç odakları var. Hani Avrupa'ya baktığımızda bu güç odakları genelde soylular. Çünkü Avrupa'nın sisteminde feodal bir yapı var. Topraklar feodal beyler arasında paylaşılmış. Hatta kral da aslında bu feodal beylerin en büyüğü ve soylularla kral arasında devamlı bir güç mücadelesi var. Mesela Avrupa'da daha sonra bu dengeyi sağlayan mesela burjuva olmuş. Zenginleşen, ekonomik imkanlar elde eden ama buna karşılık hak ve hürriyetler noktası kendini yeterli görmeyen burjuva sınıfı olmuş. Bunlara bir de tabii aydınlanma yüzyılıyla beraber bir aydın kadro eklenmiş. Yani aydın kadro ciddi şekilde Avrupa'da siyaseti yönlendiriyor. Yani haklar talep ediyor. Parlamenter sistem gibi, işte efendim anayasa gibi, kralın yetkilerinin sınırlandırılması gibi ve bu bir e, denge mekanizması olur. Şimdi Osmanlı'ya geri döndüğümüzde Osmanlı'da bunu yapabilecek mesela bir Yeniçeriler, bir ordu diyelim faktörü var. Bunun yanında ulema faktörü var. Şöyle bir enteresan şeyle karşılaşıyoruz. Ulema ve e, asker normalde Osmanlı'da padişahların belirlenmesinde etkili. Yani tahta çıkacak kişinin kim olacağı veya zaman zaman da padişahın tahttan indirilmesinde bu güç odaklarının devreye girdiğini görüyoruz. Ama bunlar daha çok böyle devrin şartlarına göre gelişen e, şeyler. Hani bir fikri temele dayanmayan şeyler. O kadar böyle hani karşılıklı menfaatler veya bağlarla gelişen ittifaklar ki bunlar hani çok böyle izah mümkün değil. Mesela Fatih Sultan Mehmet on iki yaşında tahta çıkmıştı ilk hükümdarlığında e, ve yanındaki Vezir-i Azam, ikinci Murat'ın tecrübeli veziri Çandarlı Halil Paşa'ydı. Mesela Halil Paşa kimle işbirliği yapıyor? Yeniçerilerle işbirliği yapıyor. Enteresan bir şey. Ve Yeniçeriler devşirme. Yani Türk kökenli Vezir-i Azam devşirmelerle iş tutarken, onlarla birlikte hareket ederken onun karşısındaki mesela Zağnos Paşa ki Rum kökenli bir Devşirmedir. Güçlü bir vezir o da. Ve o da ne yapıyor? Mesela Fatih'le işbirliği içerisinde. Ve Fatih burada işte bir tercih yapıyor. İşte Türk kökenlileri efendim saf dışı edecek ve tamamen devşirmelere dayalı bir e, sistemi öngörecek şekilde bir yapılanmaya gidiyor. Yani bu boyutuyla baktığımızda Osmanlı'nın o klasik döneminde bir muhalefet geleneğinin oluşması çok zor. Muhalefetin bir başka kaynağı da Mesihi veya Mehdivari hareketler olabilir. Çünkü ulema dediğimiz kesim medrese kökeninden geliyor. Yani bunlar efendim tabii vakıflardan maaş alıyor ama devletin onayını almış kişiler ve resmi görüş çerçevesinde hareket ediyorlar. Ulemanın böyle bir boyutu var ve ulema sünni geleneği temsil ediyor. Buna karşılık e, tasavvuf hareketlerinde ise bir taraftan Kızılbaş zümreler, Bektaşi zümreler söz konusu ki Anadolu Selçukluların son dönemde Babailer hadiseleri gibi olaylar görülmüştür. Ve Osmanlı döneminde de buna benzer tepki hareketleri söz konusu. Bunlara bir de Mesihiyet ilave ediliyor. Bu kişiler kendilerini o devrin sahibi olarak görüyorlar. Yani o devrin efendim vazifeli şahsı olarak görüyorlar. Belli adımlar atıyorlar. Mesela on altıncı yüzyılda işte şeyde Bozok'ta başlayan bir isyan vardır Yozgat bölgesinde ki Celalilere temel teşkil edecek ve tabii İran etkisi çok fazla. Şahkulu isyanı da aynı şekilde hani Kızılbaş zümrelerin isyanı söz konusu ve onlar kendilerini bu şekilde bir Mesih hareket olarak tanımlayınca Kanuni Sultan Süleyman'a da bu şekilde bir rol biçildiğini görüyoruz. O dönemde kanunu içinde aynı şekilde efendim zamanın işte sahip kıran, çağın sahibi gibi bu şekilde nitelendirmeler yapılmış ve o Mesih hareketlerin karşısında gene böyle bir cevap verilmeye çalışılmış. Ve işte burada belki e, muhalefetin çok değişik bir temsilcisi olarak karşımıza Şeyh Bedreddin çıkıyor.
Hocam Şeyh Bedreddin'e gelmeden önce bu Mehdi, Mesih hikayelerinden de yola çıkarak padişah çok olağanüstü bir insan.
Evet. Evet.
Dolayısıyla ona muhalefet edecek olanın da mı olağanüstü olması gerekiyor? Yani bu sadece halkın görüşü mü yoksa ulema bu noktada nasıl bir çerçeve çiziyor ya da meşruiyet sınırları muhalefet için nasıl bir e, literatür oluşturuyor ulema?
Evet. Ehli sünnet geleneğinin içinde normalde bu tür şeyler çok e, öne çıkmıyor. Yani çok kabul gören e, yaklaşımlarda değil veya medrese çevrelerinde diyelim daha açık bir ifadeyle çok tasvip gören bir düşünce değil bu. Ama buna karşılık tasavvuf kökenli hareketlerde buna benzer yaklaşımlar görüyoruz. Ve onlar kendilerini Osmanlı rejiminin karşısına koyarken tabii bunun çok değişik faktörleri var. Mesela Osmanlı'nın Sünniliği daha böyle merkezi konuma getirmesi on altıncı yüzyılla beraber. Tabii ekonomik şartlar bazen, vergi faktörleri gibi. Bunun yanında halkın yeterince belki kendini temsil edildiğini düşünmemesi. Çünkü Osmanlı daha önce Türk kökenlilerin önde olduğu bir rejimken devşirmelerin önde olduğu bir rejime evrilmiş vaziyette. Bu tür şeylerle halk tepkisini iletiyor. Yani tepkisini ortaya koyuyor ve bunu bir tasavvuf bünyesinde yapıyor. Yani tasavvufi yorum aynı zamanda bunlar. Yani değişik şekillerde kendilerine işte ayrı bir kutsiyet veriyorlar ve bu şekilde ayaklanmalar çıkıyor. Osmanlı tarihi boyunca özellikle on altıncı yüzyılın başında işte o Celali ayaklanmaları dediğimiz ayaklanmaların başlangıcında bu Bu tür örnekler var ama Celali isyanları bile daha sonra bu Mesih'i karakterden, daha doğrusu Alevi Bektaşi karakterinden uzaklaşmıştır. Yani normal farklı bir tepkiye dönüşmüştür. Ben yine istersen Şeyh Bedreddin'le devam edeyim. Çok e, ilginç bir örnek tabii. Şeyh Bedreddin bugün mesela Türkiye'de sol gelenekte böyle hani çok farklı bir konuma getirilmiştir ve genel yaklaşım itibariyle Türkiye'de komünizmin ilk tarihi temelini atan, ilk örneğini ortaya koyan kişi olarak kabullenilmiştir. İşte Şeyh Bedreddin'le ilgili biliyorsunuz Nazım Hikmet'in de yazdığı meşhur bir şey, Simavna Kadısıoğlu Şeyh Bedreddin Destanı adlı bir şiiri de söz konusu. Şimdi Şeyh Bedreddin köken itibarıyla Simavna'da dünyaya gelmiş. Babası orada kadılık yapıyor. Sonrasında eğitim amacıyla Osmanlı ülkesinde bir temel eğitim aldıktan sonra Kahire'ye gidiyor. Şam, Kudüs, Kahire'de eğitim alıyor. Yorumcuların kanaati şu: Şeyh Bedreddin fıkıhta içtihat yapabilecek kadar büyük bir alim. Şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Kahire'de bulunduğu dönemde Hüseyin Ahlati adlı bir şeyhle karşılaşıyor ve ondan çok etkileniyor. Normalde Bedreddin o zamana kadarki yaklaşımı tamamen hani medrese indeksi, daha çok fıkıh ağırlıklı yaklaşımlarken Hüseyin Ahlati ile tanıştıktan sonra tasavvufa meylediyor. Farklı bir kişilik olarak karşımıza çıkıyor. Şeyh Bedreddin'i ortaya çıkaran faktörler ki bunlar hani muhalefetin oluşumunun da orijinal örnekleridir. Efendim Osmanlı Devleti bin dört yüz iki Ankara Savaşı'nda Timur'a kaybetmiş. Büyük bir mağlubiyet yaşamış. Anadolu beylikleri yeniden kurulmuş. Anadolu'da otorite kalmamış. Şehzadeler Mehmet Çelebi, Süleyman Çelebi, Musa Çelebi, İsa Çelebi hepsi büyük bir çatışma içerisindeler ve böyle bir dönemde, yani bir fetret döneminde, bir kargaşa ortamında Şeyh Bedreddin gibi kişilerin ortaya çıkması çok normal gözüküyor. Ve Bedreddin Edirne'yi ele geçiren Musa Çelebi'nin, bu taht mücadelesi sırasında orayı ele geçiren Musa Çelebi'nin kazaskeri oluyor. Yani artık yetkili, etkili bir konumda. Fakat daha sonra Çelebi Mehmet Edirne'yi alınca tabii artık o hakimiyet bitiyor ve tabii hareketlerinden şüpheleniliyor. Çünkü sürekli bir propaganda tavrı görülüyor. Yanındakilere kendi mesajlarını vermeye çalışıyor. Ve bundan dolayı da İznik'te bir süre gözaltına tutuluyor. Fakat daha sonra o tabii hani başına geleceği az çok tahmin ettiği için oradan kaçıyor. Bu arada enteresan bir şey var. Aynı dönemde kendisinin İzmir-Manisa çevresinde Torlak Kemal ve Börklüce Mustafa adlı iki kişiyle oradaki Türkmenler üzerindeki, genel itibariyle bunlar Kızılbaş Türkmenlerdir, etkili olan iki kişiyle irtibat kurduğunu görüyoruz. Börklüce Mustafa ve Torlak Kemal bunlar e, o bölgede işte Türkmenleri bir ayaklanmaya sevk ediyorlar ve hatta Börklüce'nin e, kendisi için kullandığı ifade, hani Mesih hareketler şeklinde e, tanımlamıştık baştan zaten, e, kendisini peygamber bile ilan ettiği ifade ediliyor. Ve tabii Osmanlı orduları e, bu kuvvetlerin üzerine gidiyor ve oradaki o ahali e, büyük bir e, katliama maruz kalıyor. Torlak Kemal Börklüce Mustafa ortadan kaldırılıyor. Şeyh Bedreddin ise işte Eflak'a gidiyor. Önce Candıraoğulları'na, oradan Eflak'a gidiyor ve oradan da bugünkü Deli Orman bölgesine geliyor. Oradaki tabii Deli Orman'da özelliği gene aynı şekilde Kızılbaş Türkmenlerin bulunduğu bir bölgedir. Onlar üzerine bir nüfuz kurmaya çalışıyor. Daha sonra Serez'e geliyor bugün Yunanistan'da. Ha, bu arada yaptığı propaganda şu: kendisinin Osmanlı'nın tersine daha adil bir yönetimle bir devlet kuracağını, devletin başına geçeceğini iddia ediyor. Tasavvuf yaklaşımı zaman içerisinde farklı bir şeye evrildi. Devlet kurma gibi bir düşünce, saltanat sahibi olma gibi bir düşünce ortaya çıktı. Tabii buna Osmanlı yönetiminin sessiz kalması düşünülemez. Dolayısıyla üzerine kuvvet sevk ediliyor. Çelebi Mehmet'in adamları sonuç itibariyle Şeyh Bedreddin'i mağlup ediyorlar ve yakalıyorlar. En son Serez'de yargılanıyor. Bir anekdota göre, tabii bunlar daha sonra menkıbeler şeklindeki genelde torunu Hafız Halil'den bize ulaşmıştır bu tür bilgiler. Menakıbname yazmıştır Şeyh Bedreddin'le alakalı. Orada idamı için, daha doğrusu yargılama yapıldığında kararı kendisinin verdiği söyleniyor. Yani kendisi çok büyük bir fıkıhçı ve kendisine deniyor ki yani sen İslam ümmetini fesada kattın, işte böyle böyle bir asi ve bayi oldun, bu kadar insanın ölümüne sebep oldun. Bunun hükmü nedir? İfadelere göre verdiği cevap bu durumda efendim kanı helal, malı haramdır e, deniyor. Yani mallarına el konulmuyor ama kendisi Serez çarşısında idam ediliyor. Ve orada e, saklanıyor, işte bir türbe yapılıyor şeye. Serez halkı yine sahip çıkıyor. Demek ki onlar üzerinde belli bir nüfus kurmayı başarmış ve ta bin dokuz yüz yirmi dörtte mübadele döneminde Bedrettin'in naaşı, kemikleri İstanbul'a getiriliyor. Uzun bir süre işte Topkapı'da e, saklanıyor. Sonrasında da bin dokuz yüz altmış birde ikinci Mahmud'un Çembertaş'ta bir haziresi vardır. ikinci Abdülhamid'in de gene gömülü olduğu. Oraya defnediliyor ve e, şu anda kemiklerinin de e, orada Çembertaş'ta İstanbul'da bulunduğu anlaşılıyor. Şeyh Bedreddin bir sembole dönüşüyor zamanla. Aslında kendisi hakkında hani böyle direkt e, din dışı gibi yorumlar, asi, bayi yorumlar dışında kendisini büyük bir alim olarak gören, o şekilde yorumlayanlar da var. Temel felsefesine bakıldığında Şeyh Bedreddin bir defa vahdeti vücudu savunmuş ve vahdeti vücuttan hareketle farklı yorumlarda bulunmuş. Ve bu yorumların bir tanesi de işte saltanata ve devlete talip olmak noktasında ve bunun da faturasını ağır bir şekilde ödemiş.
Şeyh Bedreddin başarılı olsa çıktığı yolda ne olacaktı? Yani tahta mı çıkacak, ne yapacak?
Yani onun tabii onun iddiası yeni bir rejim kuracak. Felsefi yaklaşımlarına bakıldığında Bedreddin mesela hani Osmanlı'nın adaletten uzaklaştığını, e, tabii vergiler hani devamlı bir şikayet konusudur halk için. Bir de hani ortaya çıktığı dönem zaten bir kargaşa ortamı, Fetret Devri. Yani devlet otoritesinin kalmadığı, Anadolu'nun birbirine girdiği ve Osmanlı'nın Rumeli sayesinde ayakta kaldığı bir dönemden bahsediyoruz. Şeyh Bedreddin şunu savunuyor. Diyor ki mallar, yani para, mal, işte elbise, bunları böyle madde madde sayıyor. Bunların hepsi diyor ortak olmalıdır. Yani insanların işte eşit olduğunu savunuyor. Komünizmin ilk örneği değil tabii ki ama veya hani böyle çok büyük şey atfedilecek bir şey değil ama bu şekilde yaklaşımları var. İnsanların eşit olduğunu, e, özel mülkiyete hani karşı çıktığını, yani kendi eserlerinde bunu e, bu şekilde görüyoruz. Yani farklı bir tez, farklı bir yaklaşım ortaya koyuyor. Böyle bir rejim kurulabilir miydi? Hele o dönem şartlarında tabii çok inandırıcı gözükmüyor. Çünkü şöyle daha net açıklayayım. Gittiği yer Rumeli. Osmanlı'yı bin dört yüz iki Savaşı'ndan sonra ayakta tutan Rumeli olmuştur. Yani Anadolu parçalanmışken, beylikler tekrar kurulmuşken Rumeli ayaktaydı. Kurumlar ayaktaydı. Tımar sistemi ayaktaydı. Asker ayaktaydı. Yani bir sistem olarak varlığını devam ettiriyordu. Yani hele orada tutunup başarılı olması zaten e, mümkün gözükmüyor. Fakat seçtiği kitleden mesela İzmir Karaburun bölgesinde Torlak Kemal ve Börklüce Mustafa ile işbirliği yapmasından veya işte Deli Orman bölgesine gitmesinden ki e, Orman Denizi denir mesela. Deli Orman'ın öyle bir özelliği var. O bölge bilinen kitle itibariyle daha çok kızılbaş ağırlıklı bir nüfusun yaşadığı bölgedir. Bunlara dayanarak bir e, sistem kurmaya çalışıyor. Ama Rumeli'nin hele kurumlarıyla ayakta olduğu bir dönemde başarılı olması çok da mümkün gözükmüyor.
Gelenekte şöyle bir şey var. Hani devlet hep zalimdir. Devletten zulüm gören de otomatik olarak kendini muhalefette bulur.
Evet.
Muhalif olarak karşımıza çıkar. Osmanlı'da da benzeri hareketler, halk hareketleri ya da işte belli kesimlerin e, böyle tarihsel olarak muhalif pozisyona düştüğü vaki. Mesela bir Alevileri bunun içinde sayabiliriz. Ama sarayda muhalefet, yani daha kurumsal böyle padişahın yakınında ya da başkentte bir muhalefet dediğimizde aklınıza ne geliyor?
Evet. Başkentte bir muhalefet hadisesi hani kendi içinde gruplaşmalardan kaynaklanan muhalefet var. Yani mesela efendim tabii devrin şartlarına göre para değerini kaybediyor. Bakıyorsunuz Yeniçerilerin, sipahilerin yani kapıkulu askerleri, genel büyük adı kapıkulu askerleridir onların genel adı. Kapıkullarına düşük akçeyle para verince bir anda muhalif oluyorlar. Ne yapıyor? Tepki gösteriyor, isyan ediyor. Bazen padişah tahttan indiriyor veya hani şirazesinden çıkıyor. Mesela padişah diyor ki bu olayların sebebi liste veriyor. Diyor ki bunlar bunlar idam edilecek. Bir, bunları bize verin. E, alıyorlar insanlar. İşte meşhur bir vakvak vakası vardır veya Çınar vakası. Sultanahmet Meydanı'nda Çınarlara suçlu olarak gördükleri insanları asıyorlar. Halkın tepkisi olarak, halkın muhalefeti olarak e, bence Osmanlı'da gösterilebilecek bir muhalefet hareketi de Celali İsyanları. Sol kültürde böyle büyük bir halk hareketi olarak lanse edilmiştir. Tabii ki halkın bir tepkisidir. Yani başına işte sancak beyleri veya zaman zaman asi olan devlet adamları da geçmiştir Celali İsyanlarının. Ama genel itibariyle baktığımızda Celali İsyanlarının temelinde yatan faktör Osmanlı'nın o dönemde tam adalet sağlayamaması, vergi gibi konularda yaşanan adaletsizlikler, hatta zulüm diyelim, zulüm derecesine varan uygulamalar, kadıların, subaşıların halka zulmetmesi ve bunlar bakın halkı e, tepkiye itmiş ve Celali İsyanlarının yaşanmasına sebep olmuştur. Celali İsyanlarının ilk başlangıcında işte az önce bahsettiğim Bozoklu Celal daha böyle bir Kızılbaş isyanı olarak karşımıza çıkıyor. Fakat daha sonraki hareketlere baktığımızda ki on altıncı yüzyıl boyunca Celali İsyanları değişik şekillerde varlığını gösterdi ama asıl itibariyle on altıncı yüzyıl sonları ve on yedinci yüzyılda devam etti ve bunlar e, hoşnutsuz kitlelerin, yani rejimden memnun olmayan, ülkenin gidişinden memnun olmayan kitlelerin ayaklanması şeklinde karşımıza çıkıyor. Tabii burada şöyle bir problemle karşı karşıyayız. Mesela nedir? O dönem Osmanlı ekonomik olarak sıkıntılar yaşamış, toprak sistemi bozulmuş, coğrafi keşiflerden dolayı Amerikan gümüşü mesela Avrupa'nın elde ettiği Amerikan gümüşü Osmanlı piyasalarına girmiş ve Osmanlı piyasaları allak bullak olmuş. Hani bir ekonomide bir kaide var. Kötü para iyi parayı kovar. Osmanlı maliye yönünden çok ciddi sıkıntılar içerisine düşmüş. Celali isyanlarının sebeplerinden birisi nüfus artışı. Anadolu'da bir nüfus artışı yaşanıyor ama buna karşılık istihdam imkanı yok. Topraklar yetmez oluyor. Araziler artık insanları beslemiyor. Yani nüfus artışının yanında işte insanlar topraklarını terk etmek zorunda kalıyorlar. Ve asayiş ortadan kalkınca yerel yöneticiler, ehli örf dediğimiz yöneticiler halka baskı yapıp zulüm yapınca köylü de ne yapıyor? Toprağını terk ediyor ve şehirlere geliyor. Medreselerde mesela ciddi şekilde yığılmalar olduğunu görmekteyiz. Yani suhteler, medrese öğrencileri o dönemde gene gayrimemnun gruplardan birisini oluşturuyor. Celali isyanları içerisinde yer alıyorlar. Halk ne yapıyor? Yani normal tabii durumdan rahatsız olan halksa Celali isyanları karşısında toprağını terk ediyor. Bakın Türkiye'de köylerin önemli bir bölümü son yüzyıllarda on yedi, on sekiz, on dokuzuncu yüzyıllarda ortaya çıkmıştır. Celali isyanlarından dolayı yer değiştiren topluluklar bu şekilde köyler oluşturmuştur. Tabii daha güvenli yerlere gidiyorlar veya işte şehirlere kaçmak zorunda kalıyorlar ki devlet daha sonra otoriteyi kurduğunda onları geri göndermeye çalışıyor. Belli bir kesimde geri gönderiyor. Ama bunda da tam olarak başarılı olduğunu söylemek zor. Bir temel problem de şu burada. Osmanlı adaletnameler yayınlayarak meseleyi çözmeye çalışıyor. Yani işte ehli örfün yanlış uygulamalara son verilmesi, verginin daha adil bir şekilde toplanması, yazılı hale de getirmiş bunlar. Mesela birinci Ahmet'in meşhur adaletnameleri vardır bu şekilde. Diğer taraftan o kitleleri hemen asi olarak görüp gerçekten bunların içerisinde çok tahripkar davrananlar var. Ele geçirdiği yerlerde ciddi zulmedenler var. E, ama suçluyla suçsuzu ayırma gayretine girmeden binlerce insanın öldürüldüğünü görüyoruz. Celali isyanlarının çıktığı yer Anadolu toprakları. Rumeli değil. Türklerin yoğun olarak yaşadığı topraklar Anadolu topraklarıdır ve Anadolu'da bu isyanlar çıkmıştır. Yani Anadolu halkı gerçekten Celali isyanlarından çok ciddi şekilde ızdırap çekti. Böyle bir şeyle karşı karşıya kaldı. Meseleyi kökten çözecek adımlar bir türlü atılamıyor. Bakıyorsunuz Asiye kumanda mevkiinde bulunan mesela Haçova Meydan Savaşı'ndan kaçan Yeniçeriler mesela bir kısmının öncüsü odur. Bazı devlet adamlarına padişahın gereksiz taleplerde bulunması onları asi konumuna getirmiştir. Veya işte tımar verilecekken verilmeyen veya tımarı elinden alınan asker isyan etmiştir, sipahiler ayaklanmıştır. Bunları Osmanlı daha basit çözmeye çalışıyor. Tekrar görevler vermeye çalışıyor. Öyle e, affetme yoluna gidiyor.
Veya çok sert tedbirlerle bastırmaya çalışıyor. Ama genel itibarıyla böyle global çözümler, kesin radikal çözümler bir türlü üretilemiyor. Bunun sonucunda da işte on yedinci yüzyıl boyunca on yedinci sonlarına kadar Anadolu topraklarında bu şekilde bir hadise yaşanıyor. Gerçekten bu bir muhalefet hareketi olarak değerlendirilebilir mi? Celali isyanları e, halkın bir tepkisi olarak görmek lazım. Elbette örgütlü bir muhalefet değildir. Bir fikri temeli söz konusu değildir ama diğer taraftan da halk rahatsızlığını bu şekilde ifade etmiş ve başındaki önderler vasıtasıyla ayaklanmıştır. İslam siyasetname geleneği ve daha tabii Osmanlı'da bu devam etmiştir. Devlet e, zihniyetinde, devlet düşüncesinde şöyle bir yaklaşım var. Dikey hareketlilik normal görülmüyor. Mesela bir kişi ulema sınıfındansa çocuklarının da ulema olması tercih ediliyor. Bir kişi mesela sipahi ise çocuğun da sipahi olması isteniyor. Efendim toprak sahibi ise çocuklarının da e, çiftçi olması isteniyor. Cem Karaca'nın şarkısındaki gibi sen işçisin işçi kal yaklaşımı söz konusu. İşte dikey hareketlilik normal görünmüyor. Bunu on yedinci yüzyıl siyasetname yazarlarında bir Katip Çelebi'de veya diğerlerinde Koçi Bey'de görmek mümkündür. Mesela bir çiftçi aile ne yapıyor? Efendim toprakla uğraşıyor. Dolayısıyla çocuklarının da toprakla uğraşması gerekir ki o birikim devam etsin. Yani o birikim kaybolmasın. Böyle bir temel tabii sadece Osmanlı'ya değil daha önceki İslam geleneğinden de zihniyetinden de gelen böyle bir yaklaşım söz konusu. Ki bakın bunun kırılması çok sonraki dönemlerde olmuştur. Köylü toprağını terk eder Osmanlı'da, çift bozan olur, ona çift bozan deniliyor. Zorla getirilip tekrar oraya yerleştiriliyor. Yani başka bir işe girmesine müsaade edilmiyor.
Hocam halk isyan etmesinde ne yapsın? Yani bir padişah var. Bunu seçimle gönderemiyorsunuz.
Evet.
Yani padişah hep orada. Bir otorite var. O otorite dışında başka birilerine gitme şansı da yok. Halk ne yapacak? Tepkisini nasıl dile getirecek?
İşte halk tepkisini dile getiriyor bu şekilde. Yani halkın tepkisini dile getirebilmesi için bir lider bulması lazım. Enteresan bir şekilde liderler de gene Osmanlı yönetiminden çıkıyor. Yani Osmanlı yönetiminin içindeki mesela işte askerler, bir devlet adamları zaman zaman mesela e, Celali İsyanlarının içerisinde valiler vardır mesela, meşhur Abaza Mehmet Paşa gibi valiler vardır. Çünkü halkın hani kendi başına örgütlenip bir şey yapma şansı yok. Tepki noktasında Yeniçeri, Sipahi veya ulema padişahın bazı hatalarını gördüklerinde bazen kendi menfaatleri de tabii sadece ülkeyle alakalı değil. Ne yapıyor? Mesela padişahı değiştiriyor. Yani on yedinci yüzyılda bu sık sık oldu. Yani biz mesela daha önceki dönemlerde elbette bakın Yeniçeriler, sipahiler bir güçtür İstanbul'da. Devlet adamları bir güçtür. Yani bunlar birer hani farklı şeyler olmasa da siyasi parti olarak bile düşünülebilir. Mesela şöyle düşünün. Fatih ölmüş. Fatih'in vefatını işte orada bir zümre, tabii sınırlı bir kesim biliyor. Cem var Karaman'da bulunuyor. Bayezid o sırada Amasya'da. Şimdi hangisi İstanbul'a önce gelirse o hükümdar olacak. İşte burada Bir tercih yapılıyor. Yani İstanbul'daki yönetim Bayezid ya da Cem birini tercih edecek ve bakın Bayezid daha erken geliyor. Tahta o çıkıyor. Ama aynı Bayezid'i de babasında bu sefer de Yavuz Sultan Selim tahttan indiriyor. Bakın Yavuz ikinci Bayezid'e yaptığı iki savaşta kaybetmiştir. Fakat sonrasında Yeniçeriler diyorlar ki biz böyle bir hükümdar istiyoruz. Çünkü ikinci Bayezid ise daha sönük bir padişah, daha mutedil bir padişah. Yavuz'u tercih ediyorlar. İkinci Bayezid tahttan indiriliyor ve yerine Yavuz hükümdar oluyor. Ama bu yapılırken de gördüğümüz örneklerde mutlaka Osmanlı yönetiminde bir fetva kaleme alınıyor. Hükümdarın mesela iş göremez hale geldiği veya israf ettiği, kendini eğlenceye verdiği, yönetimin mesela saray kadınlarının eline geçtiği veya Abdülhamid'in tahttan indirilişinde mesela şey yazılmıştır. Dini kitapları yaktırdığı, hükümdarın tahttan indirilmesinde mutlaka bir fetvaya ihtiyaç var. Bu fetva kaleme alınıyor, padişaha tebliğ ediliyor. Tabii çok enteresan bir şey. Bir gün önce padişahsınız, işte diyelim o gün o akşam görevden alıyor, alınıyorsunuz. Bir anda her şeyiniz gidiyor ve genel itibariyle de idam ediliyorsunuz. Halbuki bir gün önce emir verseniz, hani gücünüz olduğunda emir verseniz etrafınızda kimse kalmayacak. İstediğinizi yapabileceksiniz. Padişahlığında böyle avantajlı ve sıkıntılı yönü var. Bir taraftan her şeye hakimsiniz ama gücü kaybettiğiniz anda da artık sizi ondan sonra boğulmak bekliyor.
Hocam muhalefet denilen şeyde şöyle bir durum var.
Evet.
Mesela iktidarda bir parti var. Tabii bu çok modern bir hikaye. Geçmişe baktığımızda farklılaşıyor. O yüzden biraz da bunu soracağım.
Tabii, tabii, tabii. Evet.
İktidarda bir parti var. Muhalefetteki parti diyor ki ben şu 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 işleri daha iyi yaparım. O yüzden beni seç. Peki hani geçmişte düşündüğümüzde iktidardaki parti diyebilir ki mesela tamam o dediklerini ben yapayım.
Evet.
Yani koltuktan ayrılmayayım. İktidarın bu değişmesi, partilerin yavaş yavaş ortaya çıkışı, iktidardaki heyetin veya farklı fikirlerin yönetime gelmesi vesaire, bunlar ilk mesela Avrupa'da falan nasıl ortaya çıkıyor? Nasıl kurumsallaşıyor?
Şöyle şimdi Avrupa tabii hani mesela İngiltere bin iki yüz on beş Magna Carta ile bir sürece girmiş. Yani demokrasinin temelini atmış. Mesela en bariz şey Magna Carta'nın iki maddesi. Bunu söyleyince neyin ne olduğu tam olarak ortaya çıkacak. Feodal beylerle kral oturmuş efendim bir e, metin imzalamış. Ve diyor ki orada kral bundan sonra bir, kendi başına savaş ve barış kararı veremeyecek. Şimdi eli kolu bağlandı değil mi? Yani feodal beylerin desteğini almak zorunda. Bu büyük bir güç şeyi. İki, kendi başına vergi koyamayacak. Bunlar çok temel şeyler. Daha sonraki dönemlerde de tabii e, Avrupa Osmanlı coğrafyasından farklı olarak aydınlanma yüzyılıyla beraber, yani bilim alanındaki gelişmelerle beraber sosyal anlamda da çok büyük değişimler yaşadı. John Locke'ın düşünceleri, efendim diğer taraftan işte Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, Diderot, D'Alembert, bunlar Fransız ansiklopedistleri dediğimiz kesim. Yani bunlar E, yeni bir sistem öngördüler ve işte ciddi ciddi şunu tartıştılar. Mesela efendim bir güçler birliği mi olmalı, yasama, yürütme, yargı ayrı mı olmalı? Yani bunları daha bakın on sekizinci yüzyılda tartışıyorlar. Batı bu anlayıştan gitmiş. Mesela İngiltere'de siyasi partiler ortaya çıkmış. Yani liberalizmi savunan parti ortaya çıkmış, karşısında Sosyal İşçi Partisi sonraki dönemlerde yine bu şekilde bir yapılanma görülmüş. Buna karşılık bizde niye bu tür hareketler yok? Çünkü tamamen her şey devlet kanıyla yürütülüyor. on dokuzuncu yüzyıla geldiğimizde durum değişiyor. Osmanlı artık net bir şekilde Avrupa ile kendi imkanlarıyla mücadele edemeyeceğini anladı. Mesela Avrupa'ya öğrenciler gönderdi. Avrupa'yı daha yakından inceledi. Devlet sisteminden diğer bütün yapılarına kadar Avrupa'yı örnek almaya başladı. İşte burada bakın muhalefet hareketinin ortaya çıkması ki hani gene devletçi bir yaklaşımla ortaya çıkmıştır ama Batı'nın öğrenilmesinden sonra meydana geliyor. Mesela şöyle de düşünebilirsiniz. Hani İslamiyet'ten de gelen bir şeyle bir ulul emre itaat düşüncesi var. Hani çok bariz bir şey olmadıktan sonra veya daha net bir ifadeyle söylemek gerekirse efendim fasık olmadıktan sonra, açık bir fısk olmadıktan sonra kolay kolay ulul emre karşı bir hareket yok. Avrupa görüldükten sonra ve tabii sadece görmeyle değil Avrupa'nın e, kitaplarını okuyorlar elbette. Yönetim sistemini görüyorlar. Bu süreç Osmanlı'da tanzimatı getiriyor. Burada tabii şöyle bir şey yaşanıyor. Sürekli bir ikilem var. Bir taraftan biz eski yapımızı devam ettirelim düşüncesi var. Mesela tanzimatın girişinde kullanılan bir ifade vardır. Biz diyor işte çok işte mükemmel, çok güçlü bir devlettik. Daha sonra şeriattan ayrıldık. Bakın şeriattan ayrıldık. Bu gücümüzü kaybettik. Tekrar diyor o güzel günlere dönebilmek için işte şimdi Tanzimat Fermanı'yla ki onu da şeriat dahilinde bakın açıklama ihtiyacı hissediyor. Bununla diyor yeniden diyor o güzel günlere döneceğiz. Yani sürekli özlem on altıncı yüzyıl. Halbuki on altıncı yüzyıl artık geride kalmış. Avrupa ne yapmış efendim? Buharı keşfetmiş. Yani trenler devreye girmeye başlamış ki işte sonra telgraf ortaya çıkacak. Yani bir bu büyük gelişmelere karşın Osmanlı'nın zihninde hala bir kanuni devri özlemi var ve bundan bir türlü kurtulamıyor. Bu da ciddi bir dilemma, bir ikilem oluşturuyor. Osmanlı aydını, Tanzimat'la beraber yetişen aydın ki küçümsenmiştir bir taraftan. Böyle hani bizim e, Türk romanında mesela Tanzimat adamı demek, Tanzimat adamı portresi demek genel itibarıyla züppe kişilerdir. Yani işte ne Türktür ne efendim Batılıdır. İşte e, bir taraftan Müslümandır ama diğer taraftan alafranga e, hayat yaşamaya çalışır. Hani işte bir Fransız mürebbiye vardır evde. Yani bu şekilde tasvir edilmiştir ve küçümsenmiştir. Tanzimat adamı ki Tanzimat zihniyeti diye bir şey de vardır bakın. Onu tam e, yansıtır. Şöyle bir gayretleri var. Diyorlar ki bizim bu devleti dönüştürmemiz lazım. Ve bunda da legal diyelim bir muhalefet oluşması lazım. Bir anayasa olması lazım. Padişahın keyfiliğinden artık bu ülkenin kurtulması lazım. Ve bakın bunu yapan işte bir aydın kadro.
Batı'yı okuyan, Batı'yı değerlendiren kadro. Fakat burada şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Bir taraftan batıcı bir e, zümre var, diğer taraftan da gelenekçi bir zümre var. Mesela bir adım atılıyor ama bakıyorsunuz devrin şartlarının etkisiyle daha sonra gelenekçi zümre gene galip geliyor. Nedir? bin sekiz yüz yetmiş altıda kanunu esası ilan edilmiş, anayasal bir yönetime geçilmiş, anayasa yapılmış bakın. Yani çok büyük bir adım bu. bin sekiz yüz yetmiş altı kanunu esası, anayasası padişaha çok geniş yetkiler verir. Hükümet meclise karşı sorumlu değildir. Padişaha karşı sorumludur. Bakın, bunu hani demokrasinin temel şartlarından birisi hükümetin meclise hesap vermesidir. Mesela bu yoktur. Ama buna rağmen bakın çok önemli bir adımdır. Ama mesela Abdülhamit tahammül edemiyor. Çeşitli gerekçeler ileri sürülebilir. İşte azınlık milletvekilleri şöyleydi, bu kadar işte gayrimüslim vardı mecliste falan ama asıl mesele o değil. İlk meclis mebusanda konuşulanlara bakıyorsunuz. Her milletvekili kendi bölgesinin derdini çözmeye çalışıyor. Yani öyle gelip hemen rejimi değiştirelim efendim şöyle bir sistem olsun veya İslamiyet aleyhinde şunu yapalım, böyle bir şey yok. Çünkü insanların kendi bölgelerinde bir sürü dertleri var. Bunları önce çözmek istiyorlar. Ama kapatılıyor. Ve bu da işte bir Genç Osmanlılar Hareketi, Jön Türkler Hareketi ve daha sonrasında da İttihat Terakki'ye giden süreci başlatıyor ve muhalefet bu şekilde şeydir, Aziz Scagliari Komitesi diye bir komiteden bahsedilir. Bir örgütlü muhalefet olarak. Daha sonrasında işte Jön Türkler Hareketi, İttihat Terakki'nin ortaya çıkışı ve bunlar hep başlangıçta gizli örgütlenmeler şeklindedir. Çünkü şu çok belirgindir. İnsanlar hani en ufak bir yapılanmada, en ufak bir bir araya gelmede e, yaftalanıp e, mesela sürgünle cezalandırılabiliyor veya idam cezası gibi çok ağır cezalarla karşı karşıya kalabiliyorlar. Bu da onları başlangıçta gizli bir şekilde hareket etmeye itiyor.
Hocam isterseniz burada noktalayalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet.
Ee, bir sonraki programda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.